Selamlar dostlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir, umarım keyiflisinizdir. Bugün yine sizlerin karşısında bir başka oyunla beraberim. Söz verdiğim gibi, tabi <laughs> aylar önce söz verdiğim gibi yine karşınızdayım.
Greetings, Commander.
Bu oyunu oynayacağımı söylemiştim.
Press the following buttons to move forward, backward, and rotate.
Nasıl bir oyunmuş, nasıl bir şeymiş göstereceğimi söylemiştim.
Pick up the bonus.
Bir yandan bir dakika, bunun ayarlarını şey yapabiliyor muyuz? Sesini kısmam gerekiyor çünkü. Neyse, aylar önce bunun videosunu çekeceğimi söz vermiştim sizlere. İşte mouse ne işe yarıyor bunda mouse ya? Ben onu anlamadım. Bakayım. İşe yaramıyor.
Press the following button to shoot.
Neyse, fazla uzatmayayım. Bugün yanımda moderatörüm, sevdiğim, saydığım, saygı duyduğum, her zaman gözümü kapalı güvenebileceğim moderatörüm Samet var. Samet, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Birkaç konu var, onları anlatmam gerekiyor. Bu oyunu da çözebilirsem Space'ten ateş ediyor.
Destroy all targets.
Şöyle yapalım. Bu bizim Hüseyin'in tank oyunu gibi. Tamam, öldürdüm. Büyük bir ihtimalle oyunun sesi çok fazla geliyor. Oyunun sesini ayarlamam gerekecek. Hatta tüm olayları bu eğitim bittikten sonra halledeyim. Şu andan itibaren susalım. Samet'e eşlik ettiğin için bu arada sağ olasın. Konuğum olduğun
Ne demek?
Don't forget to pay attention to the life and reloading indicators for rockets and flares.
için. Şu eğitimi bitireyim, videoya kaldığımız yerden devam edelim o zaman. Çünkü kanka videonun sesi... Aa, duvara çarparak öldüm. Aa. Neyse. Videonun oyunun sesini kısmazsam sesim bloke edecek çünkü.
Share your call sign and get a nice reward.
Şuraya bir Prophet yazalım.
This is your hangar. Take a look around and join the battle.
Şu ayarlar nerede? Burada. Nickim Prophet. Play bilmem ne. Game setting. Şunu kıs. Bunu da iyice kıs. Şunu nasıl değiştirir? Sensitivity iyi böyle. Ben bunu mouse'la oynanabilen bir şey sanıyordum ya. Bu oyunun devamı gelmez abi. Klavyeyle oynanıyor sadece.
Evet, buradan devam edelim. Söylediğim gibi birkaç konu vardı. Aslında <laughs> benim için bayağı bir iyi bir konu bunlar. Mahkemem gayet iyi yerlere gidiyor. Büyük bir ihtimalle aklanacağım. Haklı olduğum ortaya çıktı. Ve bize iftira atan, bu davayı açan, çamur atan isimler, onun adamları, onun köpekliğini yapan herkes davalık oldu. Dava açtık. Onların da dosyası kabarık şu anda. Bize iftira atmanın bedelini ağır ödüyorlar. Umarım ne yaptıklarının farkına varırlar bir an önce. Bunu <laughs> söylemek için başlattım videoyu. Samet, sen de büyük bir ihtimalle şimdi öğreniyorsun ha.
Evet.
Mesela bu helikopteri nasıl yönetebiliyorum ya?
Bu kişi multiden alıyor.
Oğlum ölsene ya. Tamam, bunu düşürdük. Şunu alalım. Mesela bu helikopteri, şu oyunu bir çözebilirsem. Lan ne yapıyorsun? Şöyle ayarlayabilirsem. Mouse kontrolü olmadığı için bayağı bir kötü bu. Hadi hadi. Hadi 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 hadi. Bunu da öldürdük. Tamam tamam. Ne aldık lan? Ha, para almışız. Yani gençler, bizimle uğraşmanın bedelini ağır ödeteceğiz. Yani 2-3 çamurla, iftira atmayla kimse bir yere varamaz. Bunu ağır anlamışlardır büyük bir ihtimalle. Artık yani kimle uğraştıklarının farkına varsınlar diye düşünüyorum. Onu da öldürdük. Aslında şu <laughs> diyeceğim saçma gelecek ama oyun bana eğlenceli geldi. Neden bilmiyorum. Çocukluğumun bir oyunu vardı. Belki hatırlarsınız, bir helikopter oyunuydu. 3 boyutluydu bunun gibi. Bunun gibi bir şeydi. Grafikleri bundan daha kötüydü büyük bir ihtimalle. Ona çok benzettim ya. Böyle otluk bir alan, çayır çimen gibi bir alanda şey yapıyordu.
Evet, evet, hasar veriyoruz. Bayağı bir hasar verdik. Samet oradasın değil mi?
Buradayım buradayım.
Ha, gittin sandım bir anda. Rezil olmayalım videomuzda. Ya başka tuşlardan bir şey atayabiliyor muyuz? Mesela ben helikopterimi yükseltmek istiyorum havaya. Bu kadar mı kalkıyor? Garip oyun ya. Hazırlıksız girdim tabii, hiç denemeden şey yapmadan. Bu arada attığımız füzeler takip mi ediyor? Hayır, etmiyormuş. Kısmi takip ediyor büyük bir ihtimalle. Ya da hiç takip etmiyor. Anlamadım yani tam. Evet, takip etmiyormuş şu anda, onu <laughs> anladım. Attığım füze duvara gitti. Onu da indirdim. Oğlum çok eğlenceli geldi. Affınıza sığınıyorum gençler tabii böyle bir oyuna eğlenceli dediğim için ama oynarken benim gayet hoşuma gitti. Aa, niye böyle bir oyun benim hoşuma gitti ya? Hüseyin'in oynadığı, al işte. İnternet problemi. Bu olmazsa olmaz zaten değil mi? Gördün değil mi? Yayını izliyorsun. <laughs> Ya Allah'ım ya.
Gördüm.
Bunlar ne?
Silahlarını daha da armor falan yapayım, güçlendiriyor.
Upgrades. Ne bu? Mesela ben... Oğlum bu ne? Oyun çok detaylı. Garaj. Elimde bu mu var? Dur. Bu var.
Buna 20.000 istiyor. Bende 35.000 var. Videoda harcayalım hadi. Aldık. Bunu mu kullanıyoruz?
Gitti 20.000.
Bunu kullanıyorum ya. Evet. Decal ne mesela? Dekal. Bu ne? Altın harcamak istemiyorum. Böyle oyunlarda altınımız değerli. Yani gençler upgrade istemiyorum ben. Upgrade vermek istemiyorum ya. Paramı değerli tutmak istiyorum.
Bence bir tanesini krep yap, uğraşma.
Ya zorunlu değilse gerek yok ya. Bana sunsun yani, benim tercihime göre ilerlesin oyun ya. Düşman göründü. En mantıklısı uzaktayken ateş etmemek. Onu öğrendim şu an. Çok uzaktaysa ateş etmeyeceğiz. Evet, 12 hasar verdik. Canını yeniledi ya. Ya sen nereye kaçıyorsun? Düşeceksin aslan parçası ha. Sonunda. Umarım daha deminki gibi fail olmayız. Hayır ya çaldı ya. Abicim sen ne haddine onu çalmak ya? Öldürdüm. Şunu alalım. Bu tecrübe puanı. Arkamızda da bir şey var. Ne o? Aldık mı? Onu da aldık herhalde. Biri bize mi kilitlendi? Aman. Aman hocam. Aman. Bize kilitlenmeyin. Çarpışınca patlama olmuyor. Çok sevindim buna. Yani Samet, bizimle uğraşmalarını ağır ödeteceğiz demiştim yani daha önce de. Birkaç bize roket atmışlar. Ucuz kurtulduk. Ya aslan parçası sen neyine güvenip de bana ateş ediyorsun ha? Ha? Sen o benim. Dedim yani benim. Aklınızı alırım ha. Oğlum böyle bir saçma oyundan zevk alacağımı hiç düşünmezdim ya. Cidden var ya. Beyler affınıza sığınırım, böyle saçma bir oyundan zevk alıyorum ama ben sizi videosuz bırakmamak için, yani sonuçta bir oyun kanalıyız. Onun için şu mouse'u da şöyle gizleyelim. Onu da mı düşürdük? O süperiz ya. Dediğim gibi bizimle çok uğraştılar. Bizi ne yapıp edip mahkemelik etmeyi başardılar. Ama bilmiyorlardı ki çok boşa uğraşıyorlardı. Biz her zaman Aklanmayı başardık. Yani doğruyu söyleyen taraf her zaman üstün olur. O bize kilitlendikleri zaman helikopterimiz uyarı veriyor. Güzelmiş. Oyun o kadar saçma değilmiş o zaman. Ah vurdu. Attığımız ve attıkları roket bir nevi takip ediyor. Onu anladım. Kısmi olarak. Çok az. Abicim kafayı yiyeceğim. Ya ne bu server problemi ya? Adam akıllı bir oyun oynamak istiyorum.
Excellent. Now it's time to upgrade your vehicle.
Sıralamada yükseliyor muyuz? Evet. 7. sıra. Pek önemli değil de. Bu neymiş? Yani gençler söylemek isteyeceklerim bu kadardı. Sürekli internet problemi çıkarıyor. Yani gençler bu müjdeli haberi vermek için <laughs> video kaydını başlattım. Başka bir amacım yoktu zaten. Kurtulduk diyebiliriz. Ama şöyle bir şey var. Sevinmeyi pek abartmayalım. Helikopter ne lan? Ha, helikopterimizin şeyi herhalde. Bu sevinmeyi fazla abartmayalım çünkü mahkemem devam ediyor. Sürekli erteleniyor. Kanıtlar göstererek bir kez daha ertelendim ama adıma kazanabileceğim söyleniyor. Yani avukat tuttum birkaç. Kimileri beni sevdiği için ücretsiz destek verdi. Bunun için teşekkür ediyorum. İsimlerini vermemi istemediler. O yüzden isim veremeyeceğim. Kimileri ücretsiz destek çıktı. Kimileri ise para istedi. Yani bizim başvurduğumuz kişiler para istedi ki haklılar. Bu yönden para kazanıyorlar zaten. Haklardır da zaten. İşte büyük bir ihtimalle aklanacağız. Biz kazanacağız. Ama şöyle bir şey var ki tamamen bitmeye yakın.
Avukat. Ha.
Tamam kanka tamam anladım. <laughs> Anladım tamam şey yapma. İyice sonuca varmaya başladı ve bizden yana olacak herhalde şans. Çünkü aklanmaya başladık. Herhalde ceza almayacağız. O 5 yıl hapis olmayacak. Ama onun karşı dava açtık. Sağ olsunlar tabii yardım edenler de oldu bu dava açma sürecinde. Maddi bir gelirim yok. Dava açmak da paralı bir şey olduğu için yani benim bildiğim bu kadar. Yanlışım varsa cahilliğime bağışlayın artık, ne diyeyim. Fazla uğraşmıyorum pek bu işlerle. Ya benimle uğraşmayan kişilerle uğraşmam. Yani bu mahkeme olayıdır filan uğraşmam. Benim canımı sıkmayanın canını sıkmam bu mahkeme olaylarıyla.
Bu mahkemede aklanıp biz kazanırsak, haklı olduğumuz ortaya çıkarsa o isimler, çünkü başları belaya girecek. Kazandık diyebiliriz gençler. Parti yapar. <laughs> Biz o kadar şey yapmayalım. Her şey daha ortada değil. Belki kaybedeceğiz ama %95 olasılıkla biz kazanacağız. Tüm kanıtlarımızı göstermeye başladık. Tabii kanıt istediğimiz herkes, bazı isimler diyeyim, herkes demeyeyim de, engelledikleri için tabii bazı isimlere ulaşabildik. Bazı isimlere dediğim gibi engelledikleri için ulaşamadık. Söyleyeceklerim bu kadardı. Büyük bir ihtimalle sonuca doğru gidiyoruz. Biz kazanacağız. Hayırlısı demek düşer bize de. Bize bu zor anları yaşatan kişilerden intikamımızı alacağız dediğim gibi dava ettik ve çok ciddi bir sürece ilerliyoruz. Bu davayı kazanırsak onların başı belada diyebilirim. Diyeceklerim bu kadardı. Beni bugüne kadar desteklediğiniz için, güvendiğiniz için, her türlü destekte bulunduğunuz için hepinize teşekkür ederim. Samet, bugüne kadarki yardımların için, bana yardımcılık yaptığın için çok teşekkür ederim. Bu teşekkürü tabii ki.
Her zaman bekleriz.
Bu teşekkürü sana bir borç bilirim ki sonuçta bir senedir tanışıyoruz. Bir sene önce tanıştık ve bir senedir bizim Discord sunucumuzdasın. Benim için, bizim için, ekibimiz için uğraşıyorsun. Sana da çok çok teşekkür ederim. Ne kadar teşekkür etsem azdır Samet sana. Yani bunu tüm samimiyetimle söyleyebilirim. Sen de bu mahkeme olayında bayağı yardım ettin bize. Elinden geleni yaptın. Moralimizi yüksek tutmaya çalıştın ki başarılı da oldun. Yeri geldi kah gülüp kah eğlendik, kah ağladık, kah kahrolduk. Nasıl denir bilmiyorum, hatam varsa kusura bakmayın, sürçülisanlarımdan dolayı affola diyelim. Dediğim gibi Samet, cidden sen de bu süreçte bana en çok yardım eden isimlerden biriydin. Diğer isimler gibi, isimlerini vermeyeceğim. Diğer şahsiyetsizler gibi, bazı insanlar gibi yalancı demedin, bize inandın, bana inandın, inanarak bana güç verdin, desteğini esirgemedin. Bunun için gerçekten sana çok ama çok teşekkür ederim. Ekibim adına da, kendi adıma da. Destekleriniz her zaman önemli. Herkese teşekkür ettiğimi de düşünüyorum yeteri kadar. O zaman başka videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.